Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Teala'nın gönderdiği her peygamber mutlaka koyun gütmüştür buyurdu. Bunun üzerine sahabileri, sen de mi güttün ya Resulallah diye sordular. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, evet, Mekkelilerin koyunlarını Kararit mevkiinde güderdim buyurdular. Bu konudaki diğer bir rivayet de Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Eğer paça veya kürek eti yemeye davet edilsem derhal giderim. Şayet bana kürek veya paça hediye edilse hemen kabul ederim. Bu konudaki diğer bir rivayette yine Hazreti Enes radıyallahu anh'ten. Resulullah'ın devesi Adba yarışta birinciliği başkasına vermezdi. Yahut yarışı başkasına kolay kolay bırakmazdı. Bir gün binek devesine binmiş bir bedevi geldi ve yarışta onu geçti. Bu durum Müslümanlara pek ağır geldi. Bu hali fark eden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Dünyada yükselen bir şeyi alçaltmak Allah'ın değişmez kanunudur. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadisi şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Allah Teala peygamberlerine yönetme sanatını öğretmek için onlara çobanlık yaptırmıştır. iki. Peygamber Efendimiz bir zamanlar çobanlık yaptığını söylemekten çekinmeyecek kadar mütevazi bir insandı. üç. Peygamber Efendimiz insanların gönlünü almaya, onlarla iyi geçinmeye pek önem verirdi. dört. Kendisini davet edenler fakir bile olsa evlerine gider, onlarla birlikte oturup yemeklerini yerdi. beş. Kendisine ikram edilen hediyeyi alır, o da başkalarına hediye verirdi. altı. Resulullah'ın mütevazi bir insan olduğu onun her davranışında görülürdü. yedi. İnsan mütevazi olmalı. Başkalarından üstün olduğunu iddia etmemelidir. sekiz. Peygamber Efendimiz tevazuu tavsiye eder, mütevazi olduğunu her davranışıyla gösterirdi. Devesini bir bedevinin devesiyle yarıştırması, devesinin yarışı kaybetmesini son derece tabii karşılaması onun bu özelliğini ortaya koymaktadır. dokuz.
Dünyanın hiçbir şeyi mükemmel değildir. Mükemmele ulaşmanın mümkün olmadığı bir meydanda ne diye diğer insanlarla çekişmelidir? on. Yarış yapmak, hayvanları yarıştırmak caizdir. on bir. Ashab-ı kiram Peygamber Efendimiz'i devesinin bile yenilmesine razı olmayacak kadar çok severdi. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şeriflerden gerekli ibretleri alabilmeyi nasip eylesin. Amin.